Bugün Karton Ambalaj Sanayicileri Derneği Başkanı Sayın Alican Duran Bey ile birlikteyiz. Kendilerinden iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılları için sektör değerlendirmelerini rica edeceğiz. Tekrar hoş geldiniz Alican Bey.
Hoş bulduk.
Dilerseniz sizi hiç bekletmeden ilk sorumuza başlayalım.
Tabii ki.
iki bin yirmi dört yılı karton ambalaj sektörü için nasıl geçti? Önemli proje ve etkinliklerinizden biraz bahseder misiniz?
iki bin yirmi dört yılı genel sanayi içinde oranladığımızda karton ambalaj aslında hiç de fena olmadı. Zaten bildiğiniz üzere biz direktman diğer sanayilere çalışan bir şirket olduğumuz için, yani sektör olduğumuz için diğer sektörlerin direkt çalışma korelasyonuyla doğru ilintili bizimki de. Ama iki bin yirmi dört yani bazı sektörlerde çok ciddi düşüşler yaşatsa da biz de en azından kendi tonajımızı ve hacmimizi koruyabildiğimiz bir yıl oldu. iki bin yirmi dörtte neler yaptık? Onu düşündüğümüzde aslında mesela sürdürülebilirlik ve yeşil dalga artık çağımızın en önemli olgularından biriyken e, KASAD da tabii ki en sürdürülebilir ham madde olan kartondan e, ambalajını üretiyor. Biz de buna nasıl bir vurgu e, yaparız diye düşünürken bir KASAD hatıra ormanı yapmaya karar verdik.
Hı hı.
Pendik Bolluca köyünün orada on dört bin dört yüz ağaç dikerek başlattığımız bir proje bu.
Hı hı.
Bundan sonraki süreçte de her sene bunu tekrar yenileyerek bu ormanı büyüteceğiz. Sürdürülebilirlik ve döngüsel ekonomiye katkı olarak ciddi anlamda bir katkımız olacak. Gelecek nesillere güzel bir mesajımız olacak diyelim. Bunun dışında yine bu sene çok önemli bir şey daha yaptık. İhracatçı birliklerinin özellikle U R G E diye Uluslararası Rekabet Geliştirme e, grupları vardır. Burada da genelde buradan ilgili ülkeye gidilir ve orada bir karşılıklı B iki B görüşmeler yapılır. Ama genelde bunlar biraz vasat çıkar. Yani hayal edilen ve gerçekler arasında ciddi farklılıklar oluşur. İlk defa biz bunun tam tersi bir durumu yaptık. Dedik ki eğer müşteri gerçekten ciddi ise biz onları buraya getirelim ve Amerika'dan ilk defa bir heyet getiriyoruz. dört Şubat'ta burada olacak. sekiz şirket ve hepsi belli filtre ve kriterlerden geçti ve gerçekten başarılı olacağını düşündüğümüz bir heyet. Çünkü Amerika bizim için hedef ülke.
Hı hı.
Yani Türkiye için zaten öyle olmalı ama karton ambalaj için tam kritik bir ülke, en büyük alıcı dünyadaki. O yüzden bir de böyle spesifik de bir aksiyonumuz oldu.
Çok teşekkürler. Peki yeşil mutabakat ve sınırda karbon gibi düzenlemeler sektör üzerinde nasıl etkiler yarattı? E, firmaları ne ölçüde adapte edebildiniz? Nasıl adapte oldular?
Yani henüz bir şey yapmadı ama yapacak.
<laughs>
<laughs> Yani bu bir gerçeklik oldu, artık hepimizin kabullenmesi lazım.
Hı.
Bunun da ne için yapıldığını iyi anlarsak ona göre kendi teşhis ve tedavimizi yaparız. Avrupa topluluğunun kendini koruması için yapılan bir uygulama bu. Tabii ki döngüsel ekonomiye katkı ve çevrecilik de içinde mutlaka var ama buradaki ana tema Uzak Doğu'ya karşı yapılan ticari savaşı biraz ekolojik denge üzerinden korumak. Türkiye burada kendini iyi konumlamalı. Yani biz Türkiye, Avrupa'nın en iyi partneriyiz bu konuda. Çok iyi bir tedarikçiyiz. Yıllardır böyle her sektörde, karton ambalajı da böyle. Karton ambalajı biz zaten net cari fazla veren çok az e, sektörden biri Türkiye'de. Dolayısıyla biz gelen dalgayı iyi anlayıp Batı Avrupa'nın normlarını iyi okuyup e, bu ticari savaştan faydalanmalıyız. Ben bunu mutlaka dernekte de tüm şirketteki arkadaşlara da anlatıyorum. Bunu iyi anlayıp buna göre kendimizi hazırlayacağız ve buradan bence avantajlı çıkacağız.
Peki birazcık gelecekten bahsedelim. KASAD'ın iki bin yirmi beş yılı için ana hedefleri neler? Özellikle ihracat, dijitalleşme ve sürdürülebilirlik alanlarında hangi adımların atılmasını planlıyorsunuz? Yeni etkinlik ve projelerinizden birazcık bahseder misiniz?
Yani az evvel konuştuğumuz gibi işte sürdürülebilirlik ve yeni regülasyonlar zaten önümüzdeki en büyük argüman.
Hı hı.
Bunu doğru şekilde anlayıp adapte olanlar rekabette çok öne çıkacaklar. Kesin bir şey. O yüzden biz sektör olarak ve dernek olarak bir kere kendi üyelerimizi bu konuya iyice hazırlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Dijitalizasyon keza zaten artık dünya dijital bir ortama geçmişken şirketlerimizin bunun ötesinde kalması çok zor. Yani bu ikisi zaten birbirini tamamlayan ve aynı zamanda geleceğin şekilleneceği iki olgu. Bunları gerçekten iyi anlayamayan şirketlerin ben gelecekte çok uzun soluklu olabileceklerini düşünmüyorum.
Peki iki bin yirmi dört yılının sonunda bir lider olarak KASAD'ın sektöre sağladığı en büyük katkıların neler olduğunu düşünüyorsunuz?
Vallahi yani biz aslında bir sektör derneğiyiz. Öyle devasa bir sektör de değil karton ambalaj. Ama bir S T K olarak bizden daha iyi çalışan S T K Türkiye'de pek görmedim yani. O yüzden her ay böyle devasa organizasyonlar yapan, insanları toplayabilen, katma değer yaratan.
Hı hı.
Çünkü biz hepimiz biliyoruz ki Türk insanı olarak biz fazla böyle S T K organizasyonuna fazla rağbet etmeyiz. Çünkü biz her şeyi biliriz.
Hı hı.
Gerek yok öğrenmemize yani bir şey. O yüzden çok zor, zordur yani bizde S T K'lara gönüllü şey taşımak. Ama işte biz her ay ortalama iki yüz kişiyle sektörü topluyoruz. E, insanlar buna geliyorsa bu gelen insanlar da patron ve genel müdür düzeyi. E, demek ki hepsi kendilerinde bir katma değer, değer buluyorlar burada. E, bu da demek ki derneğin kendi üyelerine, e, tedarikçilerine, e, paydaşlarına gerçekten bir şeyi vermesinden kaynaklı. E, bunu yapmaya devam edeceğiz. Katma değer vermeye devam edeceğiz karton ambalajı.
Çok teşekkürler. Peki sizin için sürdürülebilirlik mi yoksa dijitalleşme mi daha ön planda, daha öncelikli? Bu iki unsuru dengeleme konusunda neler yapılabilir?
Yani sürdürülebilirlik şu anda pazarlama argümanları içinde çok kritik bir nokta. O yüzden yani dijitalleşme de çok kaçınılmaz. Yani ikisi de olmazsa olmaz ama şöyle bir şey var ki Z kuşağı sürdürülebilirlik konusunda son derece hassas. Dolayısıyla yeni müşteri bazı da bunlar. O yüzden yeni bir markanın sürdürülebilirliğe önem vermeden ileri gitmesi biraz zor. Dijitallik zaten artık dediğim gibi dünyanın gelecek hali bu şekilde olacak.
Evet.
Ama ikisi arasında birine oynayacak olsam sürdürülebilirlik derdim yani.
Çok teşekkürler. Peki siz, yani aslında siz başta değindiniz ama ben tekrar o soruyu sormak istiyorum.
Malum şu anda Los Angeles'ta devam eden bir yangın var.
Evet, çok üzücü.
Ee, siz de bize KASAD Hatıra Ormanı'ndan birazcık daha detaylı bir şekilde bahsedebilir misiniz?
Hepimizin zaten doğaya olan e, sorumlulukları var birey olarak. Biz tabii karton sektörü direkt orman üzerinden gelen bir ürün olduğu için bizim tabii hassasiyetimiz daha da fazla. Tabii Los Angeles ya da herhangi bir yerdeki yangınlar e, tabiat açısından çok üzücü, insanlık açısından üzücü ve daha çok üzücü olan yani iki bin yirmi beş yılında artık bu kadar e, teknoloji devi, dünya lideri bir ülkenin bile tabiatına karşı ne kadar çaresiz kalabildiğini görmek aslında insanın kendi yapabileceklerinin biraz fazla abarttığını bize çok net gösteriyor. Yani Los Angeles bugün yani paranın, ünün, şöhretin, her şeyin fazla fazla dünyaya yayıldığı yer ama orada bile e, o kadar paraya, o kadar şöhrete, o kadar güce rağmen işte gördüğünüz gibi hiçbir şey yapılamıyor ve aynen aynen yani orada tabiatın gücü gerçekten çok fazla ve tabiata işte saygı duyulmadı.
Ünlü, ünsüz fark etmeksizin yani. Herkesin.
Gerçi bu bu biraz bununla alakası yok aslında, yani tabiata saygı duymadığımız bazı noktalar oluyor ve tabiat gerçekten tabiatına bizi cezalandırabiliyor. Ama tabiatın gerçek gücünü iyi anladığınızda ve ona saygı ve sevgi gerçekten duyulduğunda mutlaka e, dünyamız açısından çok daha iyi sonuçlar oluyor. Yani bazı olguları çok fazla konuştuğumuzda içi boşalmaya başlıyor. O yüzden çok da artık aynı şeyi söylemek istemiyorum. İşte sürdürülebilirlik, yeşil dalga, işte yeşil ekonomi, yani bunları söylerken biraz için dolu konuşmak lazım. Yani hepimiz için, hepimizin çocukları için daha yeşil, daha gelecek, daha iyi bir dünya hayal ediliyor. Bunun için de tabii ki doğanın daha sağlıklı olduğu, daha iyi bir dünya hepimizin hak ettiği bir şey zaten.
Kesinlikle. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak bir soru daha sormak istiyorum. Sektör temsilcilerine iki bin yirmi beş yılı için vermek istediğiniz özel bir mesajınız var mı?
Mükemmel bir fırtına içindeyiz şu anda iki bin yirmi beşte Türkiye'de. Dünyada da yani resesyon var, çeşitli zorluklar var ama Türkiye'deki zorluklar gerçekten biraz fazla. Yani mükemmel fırtına vardır denizcilikte. Gerçekten böyle bütün şartların hepsi oluşur ve yapacak pek bir şey kalmaz. Gerçekten çok zordur içinden çıkmak. Biraz Türkiye'nin içinde bulunduğu nokta şu anda biraz böyle ama bunu ben ilk altı ayda böyle görüyorum. Sonrasında ben daha iyi günler görüyorum bu ülke için. İnşallah bölgeye de biraz daha huzur, barış gibi şeyler artarsa bence Türkiye için gelecek günler hem karton ambalaj için, çünkü çok sürdürülebilir, en sürdürülebilir ham maddeden yapılan e, ambalaj. E, üstüne Türkiye zaten dinamik bir ülke, genç bir ülke. Bölgedeki biraz huzur ortamı arttığında bizim zaten ister istemez e, iş ortamının çok daha iyi olacağı kaçınılmaz bir güzellik olur diyeyim.
Bu güzel söyleşi ve değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz diyerek programı kapatıyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sektör söyleşilerimizi takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. İyi seyirler.